BELEDİYE BAŞKANI MUSTAFA POYRAZ Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Başkan Poyraz mesajında şu ifadelere yer verdi. Bu hafta özünde güzel ahlak, doğruluk, barış ve sevgi olan, insanlığın mutluluğunu esas alan, İslam'ın evrensel ve çağlar üstü mesajını bize ulaştıran Peygamberimiz Hz. Muhammed'in kutlu doğumunu idrak etmekteyiz. Varlığıyla alemlere anlam katmış, alemleri aydınlatmış olan Hz. Muhammed Efendimiz sadece Müslümanlar için değil, bütün insanlar için model konumundadır. Onun verdiği mesajlar bütün insanlık için yol göstericidir. Bize düşen Hz. Peygamber'in hayatının en ince ayrıntılarına kadar öğrenmek ve onunla edeplenmektir. Gülmemiz gerekiyorsa onun gülüşüne özenmek, uyumak gerekiyorsa onun gibi güzel uykulara niyetlenmek, hizmet ederken onu, bir insan severken onu, çocukla ilgilenirken onu anmak, onun davranışlarını hatırlamak, yaşamak onu, onun çağındakiler gibi sevmek, 14 asrı dürüp onunla bütünleşmek, yani onunla onurlanmak, bir mahşer günü onun sancağı altında toplanabilme tutkusuyla Peygamberimizin kutlu doğumunu kutluyor, kutlu doğum haftasının milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini, birlik ve beraberliğimizi daha da pekiştirmesini Yüce Allah'tan diliyorum. Kahramanmaraş Belediye Başkanı Mustafa Poyraz.